Vurduğun adamdan bahsetmiyorum ben ha. Seni damlayan adamdan bahsettim ben orada.
He.
O adam da bir bok yoktu abi, o sap gibi koşanda.
Survive. Redeploy fallen teammates and earn points to return them
O vurmadı ki beni zaten.
Zıplayıp sniper'la vurandan demiyor mu?
faster.
O şeydeydi abi, kontroldeydi.
Hostile dropping into the area.
Tamam işte ben onu
Hunt the
Benim dediğim.
vurdum.
enemies before they hunt you.
Kontrolden duvarındaydı değil mi?
Hı.
Tamam işte ben onu vurdum.
Bir canı var.
Nerede kanka?
Dışarıda.
Niye sen basmıyor? Benim bekliyor.
Yo.
Bas bas bas.
Bitirmesin diye geçtim köşeye.
Supply box marked. Secure the goods.
Abi hepsi kamyonun orada, benim yanımda. İki kişi. İki. Silahları alıyorlar. Kamyonun yanındalar abi.
One of your allies is back in the game.
Bir de arkamızdan geliyor, arkamızdan.
Enemy soldier nearby.
Ya, of. Siktir git ya. O da sniper'la benim.
One of your allies is back in the game.
Silahsızım abi. Geliyorum Şahin yanına mı? Aa burada. Solumuzda Şahin.
Kamyonun orada da var.
Objectives found. Move to the next location.
Konumuna.
Enemy UAV active.
Üçüncü kat.
Gemiye dikkat edin abi.
Üçüncü kat büyük dolu.
Enemy soldier nearby.
6-700 para var.
Ya ne yapıyorsun oyun ya?
Reinforcements are on the way.
Ana bina, ana bina. Oradalar Şahin.
Gördüm önümde.
Objectives found. Move to the next location.
Atladı kaçtı en alta.
Contract complete. All supply boxes found.
Bu dağı indirelim ya.
You've got gas moving in.
Çok adam var lan.
Havada çoğu.
Yo. Sana.
Bir canı var şunun.
Burada iki kişi var ha.
That'll teach them to mess with your squad.
Ülke var mı burada acaba?
Squad member is redeploying.
Loadout'u çekelim hadi Şahin.
Biliyorum kanka, market yukarıdaymış.
Al abi.
Şahin'de para.
You've got a loadout drop inbound. Loadout drop headed your way.
Gidelim çadırlara doğru çünkü burada adamlar vardı. Loadout'un 3 loadout düştü abi. Bizim oraya. Loadout'a.
İyi bir ataydım ciger ya.
Gas is closing in.
Tamam.
Relocating the safe zone.
48 yeşil bina.
Büyük olan mı? Hangisi?
Hayır burada bak.
Movement. Moving. Got one.
O şeyde security'de adam var. Hemen ilk bina. Soldaki büyük bina. Kaçıyor.
Sol altta aynen orada adam.
Nak şurası.
Enemy dropping into the AO. Enemy UAV active.
Yine yaptı yapacağını.
Only
O benim dostum.
<laughs> He he tabi amına koyayım.
25 remain.
36 Furkan'ın orada.
Burada altta.
Kaçıyor bu ya.
Kırık. Önünde.
Comment il sait que je suis pas parti?
Loadout çekeceğim.
Burada bir ayak sesi var.
Bounty target identified.
Yokmuş.
Have a little fun, yeah?
Şeyi gördünüz abi. UAV at istiyorsan ciger. Burada adımız var.
Allied UAV overhead. Hunt them down.
UAV alıyorum. Parayı atayım.
Gas is moving.
Adamlar ha binada.
Target area is marked.
Sepetin olduğu bina.
Send it.
Ha burada dolu amına.
Parayı.
Bunlar campçi tayfa abi, dikkat edelim de. Bunlar campli abi.
Ha, bir aşağıya atlamış olabilirler.
Enemy is still alive.
O üçüncü kata.
Repeat, enemy still alive.
Dur. Yok yok dışarıda teki.
Arkamızdan geldi.
Yeah, there's two of them. There's two of them that.
Bir daha attım avcılar.
Requesting recon.
UAV beginning flyover.
Burada
Aynen aynen.
Enemy UAV active.
Dikkat et abi, RPG mi atıyor ne atıyor ama.
Squad member is redeploying.
Ghost olabilir market.
Taking shot.
Resurgence. Keep your head on a swivel. Payback confirmed.
I'm getting hit.
Squad member is redeploying.
Got that bitch.
Fire sale done. Prices are back to normal.
That's it. Back at it.
Orada adam var kanka.
Yandaki kırık şurada. Kırdım armorunu.
An enemy team is hunting you. Don't become prey.
Üst kata çıkıyor şimdi.
I'm hit. Dropped him.
Do you beat me up?
Parayı markete attım.
Water cash here. Resurgence is no longer available. Make your actions count.
Prison çatı dolu.
Rebirth.
Gas is close.
Tamam. Da dışarıdan gitmeyin abi.
Enemy UAV active.
Abi biri
UAV.
ben alırım onu.
Alıyorum ben alıyorum, bak etrafa sen. Solda kapışıyorlar.
Outmaneuvered the enemy trackers. Clever sneaks.
Nova dolu. Nova aşağıda var.
Gas is inbound.
Muş kişi.
Marking new safe zone.
Ghostlar.
Gel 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 gel.
3 kişi.
Gel tankını al.
Kırdım armorunu, kırdım.
Tamam. Burada bekleyelim.
Çatı Ghost.
<clears throat> Çatı çatı.
Amigo. Bize gelecek gel.
Vurdun mu onu?
Yok kırıldı. Çatıdan çıktı.
Nova çatı Ghost.
Enemy soldier nearby.
Arkaya dikkat et Şahin abi, oraya dikkat et.
Enemy soldier nereye gitti?
Adam atladı lan.
Yukarı gitmiş.
Shooting at me.
Anam.
Made it to the top five.
Abi bu adam nereden geldi?
Less than five were still standing.
Bu adam zipten mi atladı? Ne yaptı? Nereden geldi bu ya? Silahlı geldi la.
Lan hiç ummadığım bir şey oldu şu an ha.
Resurgence. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Get to the safe zone.
Live and your KIA teammates will redeploy. Any point-worthy action will return them to combat quicker.
Down teki. Dışarıda.
Enemy dropping into the AO. Hunt the enemies before they hunt you.
Biri burada kendini kaldırdı.
Supply box marked.
Ekten girmiş, kapı açık.
Secure the goods.
Mekke alın, Mekke alın.
Gemi dolu.
Gördüm. Kuşlayın gemiyi abi.
Bounty target is down.
Oğlum burada kaç tane loadout var?
Marvelous.
Taking fire!
Hostile dropping into the area.
Adam atlıyor.
Watch the skies.
Soldaki loadoutları atlıyorlar abi.
Aynen. Ben para atıyorum, attım 5200 markete.
50 metre. Şurada önde adam.
You're losing ground. Move it.
Geminin diğer ucunda.
Beni o vurdu.
Tamam, bitirdim onu.
Don't worry, you'll make it.
Nova'ya dikkat. Nova'da bir kişi görünüyor şu an.
Kanka al UAV at.
Bakıyorum da.
Koruyorum seni.
Allied UAV overhead.
Ya karşıdan atıyor. Kırmızı bina.
Hunt them down.
Oo, burada 3 kişi var hacı.
Çatısındalar. Gördüm, çatıdalar abi.
Tamam abi.
Fightlıyorlar.
Sen arkadaki sarı ipten gel kanka.
Hala çatıdalar.
Enemy UAV active.
Aa, stun yedim.
Ananı sikeyim. İkinci takım geldi buraya. Aman koyayım, ben iki arada kaldım. Ya abi ya. Camper
Go down now. The
Çok
team, camper team.
operation is over.
fena aldım onları ha.
Watch your six.
Çatıyı aldım.
Revenge complete.
You got this.
Bak yanınızda fight.
Öbür takım
Aşağıdaki küçük binada fight diyorlar.
One of your allies is back in the game.
Aşağıdaki. Hemen solda asansörün yanında var ya bir tane.
One of your allies is back in the game.
Orada.
kırmızı bina, tamam.
Hı.
Enemy UAV active.
Daha bize bastı onlar.
Nereden?
You got gas inbound.
Bak biri burada, iki takım var.
Safe zone relocated. Allied UAV overhead.
İki takım var altımızda.
Down.
Lights out.
Fire sale is active.
Kırık teki.
Buy station costs are adjusted.
Pressure Strike geldi.
Enemy UAV active.
Down teki. Bitirdim.
24 milli.
Burada burada altta altta bak, mavi işaretim tam olduğu yerde. Camda.
Kanka evet, içeri girdi.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Ya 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 ondan 2 kilo. Oğlum ne oldu?
Kim vurdu kanka seni?
Bak görünüyor galiba Nova çatı vurdu onu.
Ha,
Çatıdan atladı.
Keep your senses sharp. An enemy team is
Bu tarafta.
Üçüncü katta.
tracking your location.
Üstünüzde.
Burada burada merdivende.
Enemy UAV active.
kırık.
Ben göremiyorum ha. Adamı göremedim onu.
Çok iyi.
Vay.
Stay vigilant. Resurgence window is
Good to go.
Çok iyi oynuyordu ha.
about to close.
Ben
Reinforcements are on the way.
Team wipe oldu mu?
daha iyi oynuyorum lan ha.
Fire sales done.
Evet.
Prices are back to normal.
Kırmızı bina gene var. Galiba üstümüze biri geldi. Evet.
Hmm.
Allied UAV overhead.
Down mı? Güzel.
You're losing ground.
Arkadaş aşağıda bak.
Move it.
Gördüm.
Movement!
En aşağıda.
Gidiyor kırmızıya doğru bro.
Tamam bro.
Alttan.
Artık gidelim, kırmızıya alalım.
Aa, en altta. Sen altı siktir et. Sen direkt ortaya atla. Aa, bana geldi bana. Bak solda diğeri de görünüyor.
You're in the top 10.
Helal sana.
Supply box ready for pickup.
Teleferik gelir mi? Gelir.
Gerek var mı ya? Gerek yok ya abi.
Ben teleferikliyorum.
Ha gerek tamam. Tamam abi. Hadi lan bu niye gitmiyor?
Gidiyor gidiyor gidelim.
Reinforcements disabled.
Hani amına koyayım ha?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Heartbeat'leri kullanın burada.
Çıktı. Tam önümüz. Altımızdalar bak, ayak izlerini görüyorum.
Repositioning.
Siktir edin abi.
You can breathe. You lost the enemy trackers.
Başımıza bela olmasınlar sonra.
Bilmiyorum ki, baksana Prison'ın bir kısmı safe zaten. Bekleriz alanı kapan.
Tamam, öbürküler nerede?
Kontrollü herhalde bir takımı. Sanırım kontrollü abi. Evet, çatıda kontrol. Büyük bir... Ananı sikim, spotlandım ben.
Nerede stopper da?
Ya sikeceğim şu bombayı da ya. Şu kapıları kapatıyorum.
Markette. Markette.
He.
Lights out!
Aa, o aşağıda orada merdivenden geliyorlar.
Gas is right on your tail.
Hangi?
Bu demir merdiven.
Movement!
He. Geliyorum abi. Yine spotlandım. Abi kontrole dikkat et.
Fire over here! Come on, stay with me.
Oha ya, bu ne ara gördü?
Objective lost.
Ya yapacağım silah sikeyim ama.
Bir knock.
No sweat.
Bir tanesi altımızda tam. Merdivene dikkat et Şahin.
Armor box açtım, gelin.
Wipe.
Armor here.
Oha çok iyi lan.
Ya orospu çocuğu neyle sıkıyor bu ya?
Ha, Furkan aşağı altımızı halletti.
Ha, süper. Kontrol var.
Yalnız onlar avantajlı olacak gibi.
Ya belli olmaz abi o. Ona alttan biri sıkıyor bu arada.
Allied precision airstrike incoming. Be
Kontrole bizim.
Ben sıktım abi.
aware.
He tamam.
Bir o takım bir biz kaldık.
Kırık biri.
Ek binaya geçtiler. Gördüm.
Tamam.
Gas is closing in.
Pushla.
Relocating the safe zone.
Onlara verdi.
Şu da yan yana.
Ha buradalar burada. Buradalar burada.
Gas is right on your tail.
Solda.
C4 attı. C4 attı kapıya.
Biri de sağda.
Girmeyin. Tamam kapıda C4 var abi.
Güye geçemiyor.
Kırık armoru. Birinin kırık.
Biri daha.
Pushluyorum ben onu.
Fire. All enemy team.
Tahmin etmeyeceğim mi zannettin? Arkada bekliyor kanka şeyde, ek binada. Biz ki oraya ona basalım ki geriden gelelim diye bekliyor.
Biliyorum bir kişi de oradaydı ya. Şahin hemen başlatma da bir.
That's gas you don't want to breathe. Make your way to the safe zone. Never mind, forget that. Survive to redeploy fallen teammates and earn points to return them faster. Hunt the enemies before they hunt you. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Çok dolu ha.
Got one.
Aşağıda kapı mı kapandı?
Ki at parayı.
Ah.
İki kişi.
Contact!
Two people mı?
Enemy UAV active. Enemy soldier nearby. Enemy UAV active.
İkinci kat dolu.
Gel gel sen bu taraftalar Şahin.
One of your allies is back in the game. Enemy UAV active.
Çatı.
Enemy UAV active.
Ha, bir sonuna ya.
Nerede oğlum bunlar ya?
Çatıda bir kişi. Nak.
Oradan geldik. Allah Allah. Heartbeat gördüm.
Got that bitch. Taking direct fire.
Nereye atıyor? Yetmiyor mu? Gene yetmiyor.
Enemy dropping into the AO.
Adam var, adam var.
Yukarıdalar herhalde ya.
Enemy UAV active. One of your allies is back in the game.
Dışarıda da adamlar var ha. Gel gel biz dibimizdekileri bitirelim de.
Çatıda var.
You're losing ground. Move it.
Çatı dolu abi.
I'm hit.
Ek bina 3. kat dolu.
One of your allies is back in the game.
Got that bitch.
Enemy UAV active.
Gitmiyorlar amına koyayım.
Ya.
Birini bitirdim çatıda. Önünde Furkan. Loadout'u indir Şahin.
One of your allies is back in the game.
3. katta pusmuşlar.
What is there on?
Enemy dropping into the AO. One of your allies is back in the game.
Ana bina çatı, bir tane de ek bina en altta abi.
Enemy cluster strike. Loadout drop headed your way.
Amına koyayım, cluster geldi tam loadout'un üstüne ya. Şaka gibi ya.
Alttan çekiliyor ya.
You made the top 25. Nearly there.
Çektim ben alttan.
Loadout drop headed your way. Gas is inbound.
Ya abi hepsi orta kat. En üstün bir alt üst. İki kişi, bir değil. Direkt bana bak.
Vengeance is yours. Moving in. New safe zone highlighted.
Abi iki kişi. İki kişi.
Biri gitti.
Buy station costs are adjusted.
Wipe.
I got you. I got you.
Bravo.
Enemy dropping into the AO.
Tu Cristo santo, io adesso ho le.
Açtım bir daha UAV.
Allied UAV overhead. Reinforcement disabled.
Hızlıca kontrole geçmemiz lazım abi.
Ben geçerim kontrol tünelden.
Gas is closing in.
Ya da sağlı sağlı oynayalım işte.
Relocating the safe zone.
Kontrol de oraya oynadı. Gemiye oynadı.
Ben öyle yapıyorum ben.
Supply box identified.
Sağlı sağlı gidiyorum abi.
Marking location now.
Arkamız sıkıntı. Arkamıza takım geldi.
Onlar en solda, en solda.
Ben şu kuleye çıkayım mı kuleye?
Ya ne bileyim, bilemedim.
Objectives found. Move to the next location.
Oo, arkamız geldi. Yok, gelmedi.
Siz basın abi, ben arkaya bakıyorum ama ağaçlar var, görünmüyor ha.
Enemies in the area.
Buradan bir darlı adam abi.
Göremiyorum ki.
Nerede ki? Gemide mi?
Gemide.
Şurada aha,
İşaretimde.
Movement. Repositioning.
aşağıya atladı hangarın.
Never mind.
Lan benim yanımdan vuruyor sizi.
Ah. Ananı avradını sikeyim. Vurulduğum yere bak amına.
Duymadım hiç onu ya, arkama kadar geldi.
Safe'e atacağım kendimi. Öyle kaldı.
At at abi.
Abi arkamızdan geliyor Furkan, orada durmayın. Neyse ben sizi koruyorum.
Çok boktan bir yer burası ya.
Gelin abi, arkadakiler basacak. Şu aa bas basıyor.
Ay spotlandım ya. Ananı sikeyim. Hay amına. Nereden vuruluyorum ya?
No, mi ha finito.
Heh, yarrak gibi yer açıldı. Sol üstte bir tane.
Gelin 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 gelin, zipleyin gelin.
Everyone in the safe zone.
Aa! Ana bana bak. Havada kaldı.
Tek kişi kaldığını bilseydim finish atardım.